Merhaba gençler. Daha önceki videolarımızı izlediğiniz için bugün yeni bir konuyla başlayacağız. İyisiniz, iyi olduğunuzu biliyorum. Çünkü eski konularımızı hatırladınız, sorular çözdünüz, yapabildiğinizi gördünüz, kendinize olan güveniniz geldi ve yepyeni bir konuyla bugün bir soruyu daha cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Nedir bugünkü konumuz? Ses bilgisi, ses olayları. Hatırlayalım arkadaşlar. Ses olayları dediğimiz zaman neye bakacaktık? Önce sesin ne demek olduğuna bakıyoruz. Ses alfabenin kendisi, yani harfler arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. Ses olayları harflerle ilgili olaylar arkadaşlar. Biz harfleri daha önceki videomuzda gruplandırmıştık. Ünlü harfler, ünsüz harfler, ünlü harflerin özellikleri, ünsüz harflerin özellikleri. Bu özelliklere göre yeni bir konuya başlangıç yapıyoruz. Hazır mısınız? Evet, hazır mısınız? Alttan geliyor. Hepimiz hazırsak başlıyoruz arkadaşlar. İlk konumuz ünsüz benzeşmesi. Neydi arkadaşlar ünsüz benzeşmesi? Ünsüz harflerle ilgili bir konu arkadaşlar. Ünsüz benzeşmesi dediğimiz zaman ünsüz sertleşmesi gelecek aklımıza. Ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesi aynı şey. Eğer soru kökünde ünsüz benzeşmesi dediğinde ne aklımıza geliyor? Sertleşme. Sertleşme diye sorulursa aklımıza ne geliyor arkadaşlar? Evet, benzeşme gelecek. Hatırlıyor musunuz? Biz ünsüz harfleri özelliklerini anlatırken size demiştim ki sert ünsüzlerimiz var bizim ve kodlama yapmıştık. Neydi kodlama? Fıstıkçı Şahap. Yani sonu F, S, T, K, Ş, H, P ile biten sözcükler. Ek aldıkları zaman, ek aldıkları zaman diyorum çünkü ekin yapım eki veya çekim eki olması önemli değil arkadaşlar. Ek aldıkları zaman kendisi gibi sert harfle başlayan bir ek almak zorundalar. Şimdi bakın size çok basit bir şey soruyorum. D diye bizim bir ekimiz var değil mi? Başka D'nin karşılığı bir de sert karşılığı var. Demek ki biz ekleri oluştururken istisnaları anlatacağım size. Yorda olduğu gibi. Bir sert bir de yumuşak şekliyle oluşturuyoruz. D, T, C, Ç. Hatırladık mı arkadaşlar? Ki, Gi. Demek ki biz bunları neden oluşturuyoruz? Yanımıza alacağımız arkadaşımızı sözcüğün sonundaki harfe bakarak ayarlayacağız. Evet, sözcüğümüz ne olsun arkadaşlar? Balık olsun. Sözcüğümüzün kökündeki son harf nedir arkadaşlar? K. K harfi fıstıkçı Şahab'ın içerisinde var mı? Var. O zaman yanımıza hangi arkadaşımızı alacağız? C'yi mi alacağız? Ç'yi mi alacağız? Neye bakacağız? K harfi sert olduğuna göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Ç'yi alıyoruz. Balık çı oluşturuyoruz. Kitap kelimesine baktığımız zaman sonumuzdaki harf P. Fıstıkçı Şahap'ın içerisinde var mı? Var. Koşarak ekimizi almaya gidiyoruz. Evet, sert karşılığı olan ç'yi alıyoruz. Kitap çı yapıyoruz. Sınıf kelimesine bakıyoruz. Son harfimiz F. Sert bir harf mi? Evet, sert bir harf. O zaman koşarak ekimizin yanına gidiyoruz. D ve T ekleri var. Hangisini alıyoruz? Tabii ki sert karşılığı olan T'yi alıyoruz arkadaşlar. Ve konumuzu tamamlıyoruz. Hatırlayalım şimdi, yorumlayalım, tanımlayalım. Hatta bir tanım cümlesi oluşturalım. Sert ünsüzlerden biriyle, yani fıstıkçı Şahap ile biten bir sözcükten sonra yumuşak ünsüzle C, D, G ile başlayan bir ek gelirse ekin başındaki yumuşak ünsüz Ç, T, K şeklinde değişerek sertleşir. Biz bu olaya ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz benzeşmesi diyoruz. Peki hep mi böyle? Hayır. Her zaman istisnalar var arkadaşlar. Hayatın içerisinde de var. Maalesef edebiyatın içerisinde de çokça var bu istisnalar. İşte soru değeri olan şeyler de bu sözcükler arkadaşlar. İstisnai sözcükler. Bakalım bu istisnai sözcüklerimize. Beşgen demiş. Biz ne demiştik? Ses olayları ek ile sözcük arasında ya da ek ile ek arasında olacaktı, değil mi? Sözcüğümüze bakalım. 5. Kelimenin sonundaki harfe bakıyoruz arkadaşlar. Ş. Peki ekimiz ne? Gen. Normalde Ş harfi sert iken ekinin de ne olması lazımdı? Yani arkadaşının ne olması lazım? Sert olması lazım. Sert bir insan yumuşak huylu bir insanla anlaşabilir mi? Anlaşamaz. Dilde de böyle. Sonra bakıyoruz arkadaşlar ekimize gen ama ken karşılığı yok. Yani biz beşken demiyoruz. Ne diyoruz? Beşgen diyoruz. İşte istisna. Sertten sonra yumuşak geliyor. Üçken demiyoruz arkadaşlar. Bazen duyuyorum gerçi öğrencilerimden üçgen diyorlar. Yanlış kullanım. Üçgen diyoruz. Dikdört, T sert, gen diyoruz. İşte bu istisnaları da unutmuyoruz. Şimdi ünsüz benzeşmesiyle ilgili bir soru geldiği zaman yapabilecek miyiz? Tabii ki yapacağız.
Cebimize koyuyor muyuz arkadaşlar? Tabii ki koyuyoruz ve hemen tikliyoruz. Ünsüz benzeşmesi konusunu tamamladık. Ünsüz yumuşaması, yani ünsüz değişimi. Arkadaşlar yumuşatacağız. Neyi yumuşatacağız? Tabii ki sert ünsüzü yumuşatacağız. Gerçek hayatta da sert olanları ne yapıyoruz biz arkadaşlar? Sevgimize yumuşatıyoruz. Burada da yumuşatma işlemi için ünlü ile başlayan bir ek getiriyoruz. Süreksiz sert ünsüzlerden biriyle süreksiz sert ünsüz, yani peçetelik olarak kodlamıştık, hatırlayalım. Biten bir sözcük ünlü ile başlayan bir ek gelirse sert ünsüzler B, C, D, G veya yumuşak G'ye dönüşüyor. Biz bu kurala ünsüz yumuşaması, ünsüz değişimi kuralı diyoruz arkadaşlar. Bakın bilmeniz gereken şey şu. Sonu P, Ç, T, K ile bitecek, yani peçetelikle ünlü ile başlayan bir ek alacak ve bir güzel biz o sert harfleri ne yapacağız arkadaşlar? Yumuşatacağız. B, C, D, G'ye dönüştüreceğiz. Yumuşatmak bizim işimiz diyeceğiz. Evet, hesap kelimesine bakalım. Sonu sertle bitmiş mi? P. Evet, bitmiş. Ünlü ile başlayan bir ek gelsin. Hesabı. P, B'ye dönüşüyor arkadaşlar. P, B'ye dönüşüyor. Uçak kelimesine bakıyoruz. Uçağa diyoruz. Uçaka demiyoruz değil mi? O zaman K yumuşak G'ye dönüşüyor arkadaşlar. Amacım var diyoruz. Amaçım var demiyoruz. O zaman Ç, C'ye dönüşüyor arkadaşlar. Aman Allah'ım, bu Ahmet'in de derdi hiç bitmez diyoruz. Derti bitmez demiyoruz arkadaşlar. Evet, T, D'ye dönüşüyor. Biz bu kurala ünsüz yumuşaması veya ünsüz değişimi kuralı diyoruz. Yine bunun da istisnaları var. Bakalım mesela bazen ahenk, ahenki, hayır ahengi yumuşama olmuş. Renk, rengi yumuşama olmuş. Demek ki bir ünlü ile bir ünsüz harf arasında olan yumuşamalar da var bizim dilimizde arkadaşlar. Yine tek heceli sözcüklerin bazılarında yumuşama olmaz. Bazılarında yumuşama olmaz. Bazılarında ise oluyor arkadaşlar. Anlam kargaşası olmasın diye. Suç, suçu, et, eti. Normalde T'nin neye dönüşmesi lazım? D'ye dönüşmesi lazım. Çünkü T harfi de kocaman bir sert harf arkadaşlar. Fakat dönüşmüyor. İstisna çünkü. Tek. Normalde K harfi sert bir harf arkadaşlar. Ama istisna dönüşmüyor. Teki diyoruz yine. At.
Atı diyoruz yine. İstisnalar olduğunu unutmuyoruz. Ve soru değeri en yüksek olan kuralımız esasında arkadaşlar özel adlarda yumuşama görülmez. Tekrar söylüyorum. Özel adlarda yumuşama olayı görülmez. Mesela ben Ahmet ile sokağın sağından yürüyoruz dediğimde sokak kelimesindeki K yumuşak G'ye dönüşüyor. Fakat ben Ahmet'le Uğur Mumcu sokağında yürüyorum dediğimde sokak kelimesindeki K'yi asla ve asla ne yapmıyoruz arkadaşlar? Yumuşatmıyoruz. Çünkü artık biz oradaki sokak kelimesini Uğur Mumcu ile beraber kullandığımız için ne yaptık? Yumuşatamayız. Çünkü özel bir ad yaptık. Sinop. Baktığımız zaman P harfi sert bir harf. Fakat Sinop özel bir ad mı? Evet. Bir il adı. O zaman ünlüyle başlayan bir ek alsa dahi ne olmuyor arkadaşlar? Yumuşamıyor. Çınarcık. Evet. Çınarcık Yalova'nın bir ilçesi arkadaşlar. Sonu sert ile bitti ve yumuşamıyor. Susurluk. Susurluk arkadaşlar yine bir ilçemiz. Ünlü ile başlayan bir ek aldı. Yumuşamıyor. Burak'ın. Burak'ın değil, Burak'ın. Tabii bu özel adlardaki yumuşamama olayı arkadaşlar yazı dilinde oluyor. Biz konuşma dilinde ne yapıyoruz? Bazen yumuşatıyoruz. Kimse şöyle seslenmiyor. Şu Burak'ın kitaplarını getirin demiyoruz. Ne diyoruz? Şu Burak'ın kitaplarını getirin diyoruz. Ama yazarken arkadaşlar ses olayını gerçekleştirmeyeceğiz. Unutmayalım. Burası önemli. Yine bazı yabancı sözcüklerimiz var bizim. Ünsüz yumuşaması kuralına aykırı. Soru değeri yine yüksek. Unutmayalım. Hukuk, hukuku. Yine konuşmada yapıyoruz. Fakat yazı dilinde hukuku. Hürriyet, hürriyeti diyoruz tekrar. Edebiyatı, edebiyatı demiyoruz arkadaşlar. Evrakı getir diyoruz. Merakım var diyoruz arkadaşlar. Bazı türemiş sözcüklerde de yumuşama görülmüyor. Mesela yazıt kelimesi, yazıtı, yazıtı, Orhun yazıtı, yazıdı değil. Karşıtı, yanıt, yanıtın ne diyoruz? Yanıtın ne demiyoruz arkadaşlar. Normalde bunlar da ünsüz, sert ünsüzle bitiyor. Fakat türemiş bir kelime, fakat bazı türemiş kelimelerde ünsüz yumuşaması kuralı görülmüyor dedik. Özeti anıtında olduğu gibi. En fazla karşılaşacağınız burada hukuk kelimesini unutmayalım. Yazıt ve anıt kelimelerini özellikle unutmayalım. Birçok soruda karşıma çıktı arkadaşlar. Özel isimlerde yumuşama olmayacağını unutmayalım. Özel isimlerde yumuşama olmayacağını unutmuyoruz fakat sokak kelimesinde olduğu gibi sokağı tek başına kullandığımızda özel değil. Fakat bir isimle beraber kullandığımızda özelleştiğini unutmayalım. Çeldiricisi yüksek oluyor arkadaşlar.
Unutmayacağız ve bu konuyu da tamamladık mı? Tamamladık. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir ses olayımıza başlıyoruz. Ünsüz düşmesi. Artık değiştirmiyoruz. Direkt düşürüyoruz arkadaşlar. Değiştirmeye çalışmıyoruz. Direkt tekmeliyoruz ve düşürüyoruz. Ünsüz düşmesi genellikle K ünsüzüyle biten bazı sözcükler. Bakın burası önemli. Ünsüz düşmesini arayacağımız kelimeler genellikle hangi ünsüz harfle bitiyor arkadaşlar? K ünsüzüyle bitiyor ve bazı ekler alıyor. Bu eklerimiz de cık, cik, cuk, cük ve L eki arkadaşlar. Aldığı zaman işte oradaki K ünsüzü düşüyor. Biz bu olaya ünsüz düşmesi diyoruz. Toparlıyorum. Sonu K ünsüzü ile biten bazı sözcükler cık, cik, cuk, cük, cak ve L eki aldığı zaman K ünsüzü düşüyor. Bu olaya ünsüz düşmesi diyoruz. Örneklere baktığımızda küçük sonu K ünsüzüyle bitmiş mi? Evet, bitmiş. Peki buna bir ek getirelim. Küçükcük. Küçükcük mü diyoruz? Hayır. Ne diyoruz arkadaşlar? Küçücük. K'yi direkt düşürüyoruz. Küçük kelimesi L eki alsın. Küçül oluyor. K'yi direkt ne yaptık arkadaşlar? Düşürdük. Büyük kelimesi cek ekini alsın. Büyükcek mi diyoruz? Hayır. Ne diyoruz? Büyücek diyoruz. Minikcik mi diyoruz? Hayır. Minicik diyoruz. K'yi tekrar düşürüyoruz. Alçakcık mı diyoruz? Hayır. Alçacık diyoruz. Alçal kelimesine baktığımızda L'yi çıkarttığımızda o aslında neydi arkadaşlar? Alçaktı. Alçak kelimesi L ekini aldığı zaman alçal oluyor. Şimdi burada yapmanız gereken nokta şu. Özellikle alçal kelimesi bizim için arkadaşlar bir ne olsun? Şifreleme yöntemi olsun. Alçal kelimesine baktığımız zaman, alçal diyoruz. Evet. Kelimesinin L'yi çıkarttık. Çünkü türemiş bir kelime. Yapım eki aldı. Peki L yapım ekini çıkarttığımız zaman bu kelimenin kendisinin ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Alça mı? Hayır. Alçalmak kelimesi hangi kelimeyle ilişkili olabilir? Türemeden önce alçak kelimesiyle ilişkilidir. K ünsüzünün düştüğünü görüyorsunuz. Yine ufal kelimesinde de aynı yöntemi kullanıyoruz arkadaşlar. Ufal kelimesine baktığımız zaman L yapım ekini çıkartıyoruz. Ufaktan ufal, K'nin düştüğünü görebiliyoruz. Seyrel ve yüksel kelimesi de aynı şekilde. Yüksel kelimesindeki L'yi çıkarttığımızda yüksekten, seyrel kelimesindeki L'yi çıkardığımızda seyrekten türediklerini çok net görüyoruz.
Arkadaşlar türeme sırasında diye özellikle soru olarak size gelecektir muhtemelen. İşte türeme sırasında denildiği için yapım eki olduklarını, bu L harflerinin ve cık cık eklerinin yapım eki olduğunu unutmayacağız. Yine asteğmen, üsteğmen, öpücük, gülücük, addaş kelimelerine baktığımız zaman arkadaşlar üst teğmen, bakın bir T düştü. As teğmen, öpücükteki K'nin düştüğünü, öpücük, gülücük, addaş kelimelerine baktığımız zaman da burada ünsüz düşmesi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Var mı bir sıkıntımız? Evet, ünsüz düşmesinde tikledik mi? Tikledik. Yeni konumuza geçebiliriz. Evet, yeni konumuza baktığımız zaman ünsüz türemesi. Düşürüyoruz. Türetmeyecek miyiz? Tabii ki türeteceğiz. Ünsüz türemesi, yani bir harf oluşuyor arkadaşlar. Yeni bir harf oluşuyor. Bazı sözcükler olmak ve etmek yardımcı eylemiyle birleşik eylem kurduklarında, olmak ve etmek kelimeleriyle birleşik eylem kurduklarında ya da sözcüklerle ünlü bir ek getirildiğinde ünsüz türemesi görülür. Mesela af etmek, af etmek birleşik bir fiil arkadaşlar. Biz bu kelimeyi birleştirirken, iki kelimeyi birleştirirken bir F harfinin daha ne yapıyoruz? Türediğini fark ediyoruz. Affetmek, evet, ünsüz türemesi oluştu. Hissetmek, his ve etmek kelimeleri birleşirken bir S harfi daha ne oldu arkadaşlar? Türedi. Zannetmekte olduğu gibi. Yine Çin Seddi, bakın. Vergi affı 2F. Tıbbın kelimelerinde, zıttı, sırrı kelimelerinde de ne var arkadaşlar? Ünsüz türemesi var. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir kural var. Ünsüz türemesi, burası çok önemli, iyi dinliyoruz. Soru değeri çok yüksek, çeldiricisi de çok yüksek arkadaşlar. Ünsüz türemesi sözcük ile ek veya sözcük ile sözcük birleşimi sırasında olur. Yani sözcüğün kökünde olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkçe yıllarca Araplarla etkileşim içerisinde oldukları için Türkler Arapçadan birçok kelime aldık biz. Bunlardan mesela bakkal dediğimiz zaman bakkal. Bakkal kelimesi Deki K'ler türemedi. Sözcüğün kökünde var. Kökünde olduğu için burada herhangi bir türeme yok arkadaşlar. Yine yabancı bir kelime olan madde kelimesinde iki tane D'miz var. Sözcüğün kökünde var. Yani sözcük bir ek alarak türeme olmuyor ikinci D veya iki kelime bir araya gelerek birleşme sırasında oluşmuyor arkadaşlar. Sözcüğün direkt kökünde olduğu için yine sessiz kelimesi, sessiz. Yine hisse kelimesi. Buralarda belli kelimesi. Buralarda herhangi bir ünlü türemesi olmadığını unutmayacağız gençler.